Siyah Sancak ekibi füzenin güvenli bir şekilde nakledilmesi için gerekenleri yaptı.
Füzeler teslim alındı Rafael. Bu gece Dark River'a ulaşmasını planlıyoruz.
Artık yola çıkabiliriz. Şov devam etmeli Ariel.
Tel Abyad.
Benim için değerli olan yalnızca gerçeklerdir.
Gerçekler aynı zamanda acıdır. Canın yanmasın.
Kimsiniz siz? Kimliğinizi göreyim.
Polat Alemdar depoda, onu derhal bulun ve öldürün.
Cehennemde de olsan senin için geleceğim.